Borsada hisse senedi incelemesi yaparken en önemli analizler teknik analizdir. Grafiklere bakarız arkadaşlar. Öte yandan temel analizdir, bilançolara bakarız ama bana göre en önemlisi takas analizidir. Yani bir hisse senedinin alıcısı var mı yok mu? Bu çok çok önemli bir analizdir. Borsa İstanbul'a baktığımız zaman alıcısı var mı? Yabancı bazında değerlendirdiğimizde geçmişte yüzde yetmişi Borsa İstanbul'un yabancıların elindeydi ama bunlar peyderpey çıkış yaptılar ve yüzde otuza düştü yabancı oranı. Şimdi şunu bir defa bir kenara bırakmamız gerekiyor. Biz bize yeteriz, işte yabancılar geliyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor, bir yabancı düşmanlığı falan. Şimdi arkadaşlar serbest piyasa ekonomisi varsa bir ülkede ve siz bu serbest piyasa ekonomisiyle bir şeyler yapmaya çalışıyorsanız parayı kendinize çekmeniz gerekir. Bunu Çin de yapmaya çalışıyor, Rusya da yapmaya çalışıyor, en solcu ülkeler de yapmaya çalışıyor. Çünkü para olmazsa, sermaye olmazsa hiçbir şey olmuyor. Tabii ekonomiden anlamayan insanlar, anlamayan insanlar, biz ya bunu bazı kelli felli analistlerden dahi duyuyorum. Yabancılarla ilgili ya gelmesinler, olmasa da yükselir falan. Olmasa da olmuyor arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Öyle bir dünya yok. Ne kadar çok yatırım olursa ülkeye o kadar çok o ülke gelişiyor. E, müreffeh bir hale geliyor o ülke. Bu başka bir e, tartışma konusu. Çok fazla buraya girmek istemiyorum. Şimdi biz tekrar özellikle borsaya, borsa cephesine bakacak olursak yabancıları çekmek için ülkemize birçok adımlar attık. Başta Mehmet Şimşek hala adımlar atılıyor. Burada bir defa gri liste meselesi vardı. Türkiye gri listeden çıktı. Ondan sonra bir yabancı gelmesi beklendi. Tabii ki gri liste nedir? İşte e, kara parayla mücadele etmeyen ülkelerdir gri listeye alınan ülkeler. Bizde bir yasa vardı biliyorsunuz, faiz e, indirdiğimiz dönemlerde dolar çok fazla yükseliyordu. Doları tutabilmek için hem dolar satışı yapılıyordu hem de ülkeye dolar gelsin diye işte nereden gelirse gelsin önemli değil yasaları çıktı. Dolar, dolarını getiriyorsun sen, nereden kazandığın önemli değil, bakılmıyordu o yasaya göre. İşte o yasalar iptal edildi. Ondan sonra Türkiye tekrar gri listeden çıkarıldı. Yani kara parayla e, mücadele etmeyen ülkeler listesinden çıkarıldı ama biz bekledik hemen yabancılar gelecek. Ama yabancılar gelmedi. Çünkü Naci Ağbal döneminde yabancılar çok ciddi dayak yediler borsada. Hisse senetlerini sattılar, çıkmak istediler, çıkamadılar. Londra'daki swap piyasalarındaki o kanal daraltıldı. Faizler çok fahiş yukarılara çıkıldı. T L, Türk lirası almaları gerekiyor orada.
Çok yükseltildi. Adamlar bildiğiniz dayak yediler ve bir daha dönmemek üzere gitmişlerdi. İşte bu dayağın etkisiyle dönmüyorlardı yabancı yatırımcılar. Bekliyoruz. Gri listeden çıktık, hemen yabancı gelecek. Yabancı gelmiyor. Öte yandan geçenlerde açığa satış yasağı da kaldırıldı. Açığa satış nedir? Açığa satış bir hisse, bütün borsalarda uygulanır bu arkadaşlar. Elinizde olmayan hisseyi de satar. Büyük yatırımcılar, büyük bankalar, büyük fonlar. Yani diyelim ki e, Tüpraş hissesi, Tüpraş hissesinin düşeceğini düşünüyor ama adamın elinde Tüpraş hissesi yok. Olmayan hisseyi satıyor arkadaşlar. Satıyor olmayan hisseyi elindeki. O düştükten sonra ama tekrar alıp yerine koymak zorunda. Hisse o sattığı halde yukarı çıkarsa bu defa yukarıdan alıp koymak zorunda. Öyle de bir durum var. Ama yüksek miktarlarda sattıkları için hissenin değeri düşüyor. Düştüğü zaman da aşağıdan alıp yerine koyup kar ediyorlar. Buna açığa satış deniyor. Açığa satış yasağını da kaldırdık. Bunu da yabancılar istemiyordu yani. Öte yandan yabancıların en fazla istediği şey nedir? Doların çok fazla yükselmemesi. İşte bir hisse senedi alıyor yabancı. İşte Amerikalı bir vatandaş gelmiş Türk Hava Yolları hissesi almış ya da bir A hissesi almış diyelim, daha basit. A hissesi almış, hissenin değeri on lira. Ondan sonra dolar o zaman e, ne kadar? on lira diyelim. Dolar da on lira. Hisse senedinin fiyatı da on lira. Bizim hissemiz oldu on beş lira. Kar ettik, çıkacağız. Adam satıp dolar alacak, gidecek. Kar ettim tamam çıkayım diyor. Satıyor. Bir bakıyor ki dolar olmuş sana on beş lira. Yani kurdan dolayı zarar ediyorlar. Dolayısıyla yabancıların kar etmesi için kurun çok yavaş yükselmesi ya da stabil kalması gerekir. Böyle bir ortamda girerler. Yoksa dolar bazında kazanmamış olurlar. Bizim grafiklere baktığımız zaman dolar bazında hep e, kaybedildiğini görüyorsunuz. Birçok hisse senedi T L bazında kazançtaymış gibi gözükse de dolar bazında negatif durumdayız. Bu sebepten dolayı arkadaşlar yabancılar bir türlü gelmek bilmediler. Ama ve lakin şimdi bir e, umut ışığı doğdu diyeyim. İlk defa beni heyecanlandıran bir haber gördüm arkadaşlar. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Norveç Varlık Fonu dünyanın en büyük varlık fonudur arkadaşlar. Norveç Varlık Fonu bir nokta yedi trilyon dolarlık bir bütçeyi kontrol ediyor Norveç Varlık Fonu ve Türkiye'ye bir milyar beş yüz yetmiş üç milyonluk hisse senedi alımı yapmış. Bu bana göre çok çok önemli bir alımdır arkadaşlar. Daha da önemlisi, bu bir başlangıç mı? Bu önemli. İkincisi, hangi hisseleri aldı? Hangi sektörler aldı? Bu dünyanın en büyük devlet fonu Türkiye'deki hangi hisseleri aldı? Şimdi bu hisseleri isim isim, tek tek, sektör sektör bu videoda bulacaksınız arkadaşlar. Herkese iyi seyirler diliyorum.
Bu Norveç Varlık Fonu geçen yıl iki yüz yirmi iki milyar dolarlık rekor kâra imza attı. Bu kârın büyük bir kısmı A B D teknoloji hisseleri ve özellikle yapay zekadan geliyordu arkadaşlar. Devrimiz yapay zeka devri, borsadaki işlemlerin yüzde seksenini yapay zeka yapıyor. Bizim de mutlaka borsadaki bu yapay zeka desteğini almamız gerekiyor. Nereden alacağız? Investing Pro'dan alacağız arkadaşlar. Investing Pro'ya bu videonun açıklamalar ve yorumlar bölümündeki linki tıklarsanız en ucuz, en indirimli Investing Pro'yu edinebilirsiniz arkadaşlar. Investing Pro'yu açtığınız zaman şurada Pro bölümüne giriyorsunuz arkadaşlar. Pro hisse seçimi al bölümü var. Burayı tıkladığımızda BIST yüzü geride bırakın ve aşağıda enflasyonu yenin sekmeleri var. Bu iki sekmede de yapay zeka seçtiği hisseleri görebilirsiniz arkadaşlar. Investing'de sadece bu yok. Daha önemlisi Investing'de bir hisse senedi aldınız ya da almayı düşünüyorsunuz. Adil değerini, içsel değerini, gerçek değerini gösteriyor arkadaşlar. Şuraya şirketi arayın bölümüne T H Y A O yazalım. Bir tane hisse senedi. Hemen bu hisse senedinin bize diyor ki bu hisse senedinin adil değeri üç yüz doksan dokuz liradır diyor. on bir modellemeye göre ve yukarı yüzde yirmi dörtlük bir potansiyel taşıyor diyor. on üç analist bununla ilgili hedef fiyatlarını açıklamış. En düşüğü üç yüz otuz bir lira, en yükseği beş yüz yetmiş beş lira olur demiş. Medyan dört yüz kırk altı lira arkadaşlar. Investing Pro benim de severek kullandığım bir program olduğu için size gönül rahatlığıyla tavsiye edebiliyorum. Bunun içinde birçok bölüm var. Saymakla bitmiyor. Takip bölümünde hisse senetlerinizi yazıyorsunuz. Gelişme olduğu zaman size e, haber veriyor. Fikirler bölümünü ben en çok kullanıyorum. Burada başta Warren Buffett'tan Bill Gates'e birçok A B D'li ünlü fonun arkadaşlar aldığı hisseleri, model portföyleri görüyoruz. Buraya tıkladı, tıklıyorum ben ve en yüksek temettü getirisi olan, en yüksek temettü getirisi olan e, hisselere bakıyorum. yüzde on beşe yakın olanları seçiyorum ve bu arada boğa analistleri en yüksek e, boğa analistlere yüzde kırk beşe yakın olanları seçiyorum. Dolayısıyla A B D'den hisse senedi aldığım için bir dolar bazlı oluyor hisse senedi, e, enflasyona karşı kendisini koruyor. İkincisi boğa analisti hedefleri olduğu için hisse senedi yükseliyor. Böylece hisse senedi kar ediyor. Üçüncüsü temettü verdiği için, temettü verimi de yüksek olduğu için arkadaşlar oradan temettü gelirisi alıyorum ve bunu birkaç yıl devam ettirdiğiniz zaman burada ciddi bir portföy oluşmuş oluyor. Ben de kızım için böyle bir çalışma yapıyorum. Siz de çocuklar için böyle bir çalışma tavsiye ederim arkadaşlar. Görüntüleyici bölümünde birçok E, hazır formüller var. Burada ben en fazla Ben Graham formülünü seviyorum. Veri keşfi bölümünde yine birçok veri var arkadaşlar. Özellikle tahmini veriler var. Yani mevcut verilerin yanında bir de tahmini, FAVÖK tahmini, F K tahmini, analiz tahminleri var. Grafik bölümünde hisse senedinin her şeyinin grafiğini çizebiliyorsunuz. Yine buraya T H Y A O yazalım arkadaşlar ve o burada temettüsünün bize grafiğini çizsin. Ve tıkladığımız zaman bize hızlı bir şekilde grafiği çiziyor arkadaşlar. Türk Hava Yolları'nın temettüsü ile ilgili çok artış azalış böyle bir şey yokmuş arkadaşlar. Getirisinin grafiğini çizsin. Bir de getirisiyle temettülerini, getirisi artıyor ama temettüde herhangi bir değişiklik yok. Yani hisse senedi ile ilgili bize bir fotoğraf ortaya koyuyor. Bu videonun açıklamalar ve yorumlar bölümündeki linki tıklayarak en indirimli, en ucuz Investing Pro'yu edinebilir ve çağın silahı yapay zekaya, yapay zekanın seçtiği hisselere erişebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi videomuza devam edelim. Norveç Varlık Fonu bir nokta yedi trilyon dolara yaklaşan bir parayı yönetiyor. Dünyanın en büyük fonu ve Türkiye'ye arkadaşlar bir milyar beş yüz yetmiş üç milyonluk yatırım yapmışlar. Hangi hisselere yapmışlar? Bu kayıtlara geçen en yüksek, en büyük rakamdır arkadaşlar. Norveç Varlık Fonu'nun Türkiye'ye yaptığı yatırımlar. Bunlar geçmişte de, e, bir takım yatırımlar yapıyordu arkadaşlar. Norveç Varlık Fonu'nu Norges Bank yönetiyor. Norges Bank kırk dört şirkete, değişik sektördeki şirketlere yatırım yapmış. Türkiye'ye bir milyar beş yüz milyon dolarlık bir yatırımdan söz ediyoruz. Bu yatırım içerisinde Tüpraş da var, Astor Enerji de var ama bunlarla sınırlı değil. Bu ikisinin toplam yatırımı, yani enerji olarak doksan milyon doları buluyor bu iki şirkete ama en büyük yatırımını bir holdingimize yapmış arkadaşlar. Hangi holding bu? Koç Holding'e yapmış. Norveç Varlık Fonu en büyük yatırımını Koç Holding'e yaptı dedik arkadaşlar. Öyle ki Koç'un yüzde sıfır virgül doksanlık kısmına sahip oldu. yüz on beş milyon dolarlık bir yatırımdır bu. Bununla da bitmedi. Akbank hissesine yüz on üç milyon beş yüz otuz dokuz bin dolarlık bir yatırım yaptı. BİM A Ş'ye yüz on bir milyon dolarlık, Türk Hava Yolları'na seksen iki milyonluk milyon dolarlık milyonluk derken Turkcell hissesine yetmiş yedi milyon dolarlık yatırım yaptı. Dünyanın en büyük yatırım fonu Norveç Yatırım Fonu. Fon Türkiye portföyündeki en büyük hisse payı ise en büyük hisse payı ise yüzde üç virgül ona ortak olduğu ve altmış üç milyon e, dolarlık yatırımı ile M L P Sağlık Hizmetleri A Ş'de oldu. Bu şirketin yüzde üçerlik payla Aksa Akrilik Kimya ve İş Yatırım izliyor arkadaşlar. Söz konusu iki şirkette de sırasıyla kırk iki milyon dolarlık ve altmış iki milyon dolarlık yatırım yapmış oldu. Norveç Varlık Fonu Türkiye'deki bu hisseleri aldı. Norveç Varlık Fonu bu hisselere yatırım yaptı ama bundan sonra hangi hisselere yatırım yapacak? Tabii ki hangi hisselere birebir yatırım yapacağını bilmiyoruz ama hangi sektörlere yatırım yapacağını biliyoruz. Fon iki bin yirmi dörtte altmış üç ülkeye yatırım yaptı. Norveç'te iki bin yirmi birden bu yana küçük yatırımlar yaptı Türkiye'ye ama peyderpey artırdı. Ancak en son bu e, yatırımıyla Türkiye'deki bugüne kadar kaydedilmiş en büyük yatırımını gerçekleştirmiş oldu. E, bu fon genelde petrol ve doğalgazdan, ülkesindeki e, elde ettiği petrol ve doğalgazdan gelirlerini elde ediyor ve kazancını da şu anda hemen kullanamıyor. Büyük bir kısmını gelecek nesillere, çocuklara, evlatlara bırakmak istiyor. Yani nasıl bir planlama yapıyorlar görüyor musunuz gelecek nesilleriyle ilgili olarak arkadaşlar. Bu fon geçen yıl altmış üç ülkede sekiz bin altı yüz elli dokuz firmaya yatırım yapmış ve son yıllarda yoğun olarak yenilenebilir enerji yatırımları var. Buna yönelmişler. Fonun piyasa değeri otuz bir Aralık iki bin yirmi dört itibarıyla on dokuz trilyon e, yedi yüz elli beş milyon Norveç kronu, yani bir trilyon yedi yüz kırk dört milyon dolara ulaşmış arkadaşlar. Peki dediğimiz gibi Türkiye'de e, bu fon ulaşım, kimya, otomotiv, yazılım ve çelik sektöründe, burası önemli arkadaşlar. Türkiye'de ulaşım, kimya, otomotiv, yazılım ve çelik sektöründe faaliyet gösteren büyük his-, hisselerle ilgileniyor arkadaşlar. Bunlara yatırım yapmamış, yapmayı düşünüyor arkadaşlar. Önemli bir haberdi. Gerçekten önemli bir haberdi. Ee, aktaracaklarımız bu kadar. Herkese bol kazançlar diliyoruz.